Bitay ile Kripto Sokak'ta'ya hoş geldiniz. Bu haftaki sorumuz FoK olacak.
Deniz canlısı e, balık türü diyorlar ama yani deniz ayısı da deniyor zannedersin. <laughs> Öyle mi oluyor? Fok balığı. Fok balığı diyorlar ama. <laughs> Ne bileyim ben. Belki yazılışı okunuşu farklı yani.
Fok nedir? Hayvan. Habire ellerini vuran var ya ondan. Bu tarafta da yaşıyor. Değil mi? Vallahi bildiğim kadarıyla sudan da çıkıyor, karada da duruyor. Atlıyor, zıplıyor.
Fok nedir? Bilmiyorum. İşte fok nedir? Vallahi şimdi beynim şaştı. Fok, fok balığı. Fok balığı olabilir. Fok dediğin zaman fok balığı olabilir. Hayvana.
Fog G ile yazılanı mı? Böyle kürek çekmekle alakalı bir terimmiş gibi böyle bir finansal. Kısaltma mı bu? <laughs> C, C ile mi K ile, K ile mi yazılıyor? C ile yazılıyor olsa hemen bir şey sallamıştım. Financial Operation Cost falan derdim.
Balıktır. Folklor ekibi var ama alakası yok bence.
Ha balık mı? Balık değildir ya. Balık mı? Ha fok balığı biliyorum canım.
Fok, fok bir hayvandır. Deniz canlısıdır. Yani fox var, tilki diye geçiyor başka. Başka da bir tahminim yok yani.
Bir hayvan cinsi. E, suyun içinde yaşar. Timsaha benzer. Fok timsaha benziyor herhalde. <laughs>
Balık değil mi? Balık olması lazım. Fok balıkları var. Büyük, geniş bir balık yani. Böyle balon gibi. Balon <laughs> aynı o şekilde bir şey.
Fok. <laughs> Fok balığı. Yani benim için bir balık ifade ediyor. <laughs> Tatlı, sevimli bir balık. <laughs> Yani bir kere Samsun'da gördüm o kadar. <laughs> Bir kere bebek bir tane fok balığı <laughs> görmüştüm. Bu kadar.
Fok. Yani bildiğim şekilde bir suda yaşayan, karada yaşayan bir canlıdır bildiğim kadarıyla. Fok.
Fok balıktır. Dışarıda da karada da yaşar, suda da yaşar. Benim bildiğim.
Fok balık memeli. Karada da yaşar, denizde de.
Fok bir balık, denizde yaşayan bir balık. Memeli bir hayvan.
Ben şöyle şöyle yapıyorum.
Sadece balık olarak fok biliyorum. Yani kutuplarda yaşayan bir hayvandır.
Fok balığı. Balıktır herhalde, nedir başka?
Fok nedir? Bir deniz hayvanıdır. Karada yaşıyor diyebilirim. Ama suya da giriyor.
Bilmiyorum ki. Açılımını söyleyeyim. Olabilir de olmayabilir de. Hiç görmedim.